Ben kombin puanlamasına karşıyım.
Bize kombinini puanlayabilir misin?
yedi diyorum.
Bize bu arkadaşın kombinini puanlar mısın?
Objektif mi olmam <laughs> gerekiyor? altı.
Peki kendi kombinine bir puan verir misin?
yedi veririm belki ya ben kendime.
Bize bu arkadaşın kombinini yorumlar mısın?
üç derim ya. Çünkü terliklerini beğenmiyorum. Neyse tişörtünü beğendim. Ama çay bardağıyla hiç olmamış hiç.
Kendi kombinize kaç puan verirsiniz?
Ben kombinime üç veririm ya. Ben de çok kötü giyiniyorum çünkü.
Bize bu arkadaşın kombinini puanlar mısın?
on üzerinden üç.
Peki kendi kombinine kaç verirsin?
on üzerinden on.
İddialı. Bize bu arkadaşın kombinini puanlar mısın?
Tişörtü çok iyi. sekiz buçuk.
Peki kendi kombinine kaç verirsin?
Bugünkü kombinime yedi veririm.
Bize bu arkadaşın kombinini puanlar mısın?
Kombinine sekiz veriyorum.
Peki kendi kombinine kaç verirsin?
Ben kendime galiba dokuz veriyorum.
Bize bu arkadaşın kombinini yorumlar mısın?
Bayıldım. on.
Peki kendi kombinine kaç verirsin?
on bir.
on üzerinden on bir bayağı iddialı oldu. Görelim bakalım diğerleri ne düşünüyor. Bize bu arkadaşın kombinini yorumlayabilir misin? Kaç puan verirdin?
Yani on üzerinden sıfır buçuk.
En düşük puanımızı aldık. Kendi kombinine kaç puan verirsin?
dokuz nokta yedi.
Bize bu kombini puanlar mısınız?
Ben kombin puanlamasına karşıyım.